Şimdiki arkadaşlar size şeyimi göstereceğim. Profilimi. Bu oyunun adı Transform C, bilmeyenlere söylüyorum. 188 peynirim var. Bunu 3500 yapmam lazım. Şu kulaklığımı kişiselleştirme yapacağım. 2000 peyniri. Sonra da kuruklardan şeyi alacağım. Mı? O zaman tamam mı? İşte öyle bir tip olacak. Şimdi neyse arkadaşlara bakalım. Herkes açık gördüğünüz gibi. Saate de bakabilirsiniz. Şimdi markete bakıyoruz. Az önce bakmıştık. Neyse, kabileyi ben yaptım. Bakın kabile reisiyim ama sadece bir üye yok. Neyse, şimdi şunlara bakalım. Ve profilim.
Evet. Neverock City 4 kabilesini kendisi kurdu.
Evet. Şu an şarkı açıyorum. Neyse biz devam edelim. Ne oluyor ya?
Reklammış.
Neyse. Devam ediyoruz.
Şarkı güzel.
Evet.
Siz sevmezsiniz artık. Anasını bilemeyiz.
Dog goes woo, cat goes meow, bird
İsterseniz sesi kapatın yani. Ama sesi kapatırsanız
İsterseniz.
goes tweet, mouse goes squeak, cow goes moo, frog
bizi duyamazsınız.
Neyse.
goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say?
Evet. Müziği biraz kısıp kıstık sesini duysun diye.
Evet.
Arada bir böyle geçmeler yapabiliriz.
Fox say, happy, happy, happy ho.
Gördüğünüz gibi fazla kasıyor ve bu benim bilgisayarım değil. O yüzden düşersen falan no falan demeyin. Bu benim bilgisayarım değil.
Eğer zaten öyle olsa şu anda,
Şaman girdirdi ama gösterecektim. Neyse.
eğer zaten ne olsaydı şu anda o kadar pro olmazdı.
Ne yapıyor bu saat
Evet, bir arkadaşımız daha geldi.
Fur is red, so beautiful, like an angel in disguise.
Koymayı sakın.
But if you meet a friendly horse, will you communicate by Morse? How will you speak to that?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek kişi yarışınca hemen girdi zaten.
Neyse.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Bakın 16 tane hediye var.
Evet.
Köşede gözüküyor. Benim yanımda.
Onlar beni pek ilgilendirmiyor ama önemli şeyler. Hani siz yapabilirsiniz.
Evet. Şu lava tıklarsak çok yükseğe zıplıyoruz. Çok yükseğe zıplarsak da ölüyoruz.
Ama bakın size bir yöntem göstereceğim. Sağ tuş ve üst tuşla birlikte basarsanız ölmezsiniz ama ben şu an şaman olduğum için gösteremedim. Normalde fare olsam gösterebilirdim. Neyse devam ediyoruz. Şimdi atlıyoruz.
Bunun adı SP. Şu anda bu
Evet. Hayır, GG olmadı.
SP deniyor.
SP şu yıldıza deniyor.
İşte bunun adı SP. Evet.
Şu şeye GG denir. Böyle şeyler işte. Daha yüksek çıkabiliyorsun ama kendi bilgisayarım olsaydı size gösterirdim. Neyse devam edelim.
Çünkü bu bilgisayar kendi bilgisayarı daha değişik. Bu laptop diğeri çok daha değişik.
Evet, o yüzden bana değişik geliyor. Bizimki de laptop ama bunun klavyesi falan şey. Ama neyse.
Küçük.
Evet, küçük.
Çok da önemli değil zaten.
Evet. Hediyeyi alamıyoruz gördüğünüz gibi. İstesem ışınlanıp alırdım ama oh, bu bölüm zor geçiliyor.
Bu şamansız bölüm.
Evet.
Az bölümler şamansız olur.
Hem de zor geçiliyor.
Bu gibi bölümler zor geçilir. Bu bölümlerde hep havaya uçarsınız. Ama bazen de yere çakılabildiğiniz olur yani. Yani onun için de dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi peynir aldığımız için bize daha da zorlaştı. Neyse şimdi
Evet, çok uzatmayalım. Az sonra bu peynirden sonra bitirelim.
deli. Evet.
Birisi geldi odamıza. Neyse, görüşürüz.
Bu kimse artık. Görüşürüz.
Evet, bu programdan ekranı çekebilirsiniz. Söyleyeyim.
Neyse.